Evet arkadaşlar, seriye geri başladık. Yani şu an kulaklık takmıyorum. Yani şu an seriye ölmedim. Ve şu an giresim geldi. Videoyu bitirdim. Bir duş aldım. İşte arkadaşlar, seri devam ediyor karşınızda. Bir dakika arkadaşlar, ben diğer videoyu yayınlamayı atmayı unutmuşum. Onu yayınlamayı atayım. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar bakın, yayınlamayı atmak. Bir tane böyle ekstraya benzeyen bir tuş vardı ya, oraya basıyorsun. Ondan sonra YouTube'a basıyorsun. YouTube çıkıyor işte oradan. Ben şunu bir yayınlayayım. Tamam. Alperen'den öğrendim bunu da. Yayınla. Arkadaşlar video çekiyordum ben de. Ay işte video izliyordum. Tabii ki insanlar, YouTuber'lar da video çekiyor herhalde. Video izliyor herhalde. Pace. Team bak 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 bak. Tabii öyle diyorduk biz arkadaşlar. Arkadaşlar en son burada kalmıştık ya, ben bakacaktım. Ondan sonra baktım, şimdi burada kalmıştık biz. İşte biliyorsunuz diğer bölümler. Burada kaldığımıza göre tam şuradan çıkacağız şimdi. Buradan niye çıkıyoruz? Bu güneybatı. Güneybatı doğru çıkarsak arkadaşlar. Güneybatı bakın ne çıktı. Güneybatı'dan sonra. Ben buradan böyle devam edersem arkadaşlar birazcık da böyle taş bunları toplayayım. Hep beraber. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birinci seriyi herhalde yayınlamıştım ben. Evet, yayınlamayı tıklamıştım. O yayınlanmıştı. Şimdi üçüncü serisini çekiyoruz arkadaşlar. Gece oluyor yine. Tabii siz bilmiyorsunuz. Yarım saat oldu bildiğine. Arkadaşlar. Uyuyalım arkadaşlar ben. Gece olmuş.
Arkadaşlar yaratık var diyor ya. Şimdi gece oldu çünkü. Şurada uyuyalım. Heh, bak. Ben size ne dedim arkadaşlar. Duş aldım, her şeyi yaptım arkadaşlar. Şimdi devam edelim ağaçları kasmaya. Arkadaşlar niye bu hemen şeylerinizi neydi? Demirlerinizi kullanıyorsunuz diye sorarsınız. Bunları yapacağım derken benim bazı demirlerim varmış. Ya var, burada var daha 8 tane varmış. Yani onu görmüşüm ben. Ne demek dışarı çıktım? Ağzım. Ah yine çıktı yine var. Geldi. Öldürdük arkadaşlar. Niye gelmedi diye sorarsanız. Arkadaşlar şöyle bir kere şaka şaka. Kıralım yani direkt. Aa yine arkadan çıktı bir tane daha. Neyse arkadaşlar boş verin. Boğulacağız şimdi. Olmaz değil arkadaşlar. Ondan yemek yemiyorum. Şimdi biraz da mantar kazalım. Ne olur ne olmaz. Neyse arkadaşlar. Boş olmuyor yani. Ben gidelim. Şey teknemizi alıp gidelim. Arkadaşlar aklına ne geldi diye sorarsanız şimdi daha demin şey geldi aklıma. Acaba şey bunun üstüne yatak oluyor mu? Alper abi bu videoyu izliyorsan harbi denesene ya bu video. Alper abim arkadaşlar arada sırada artık video yayınlamıyor. Baktım zaten arada sırada yayınlıyor da olabilir. Ben görmedim, bir baktım. Yakında yayınlayacak yani. Çöle geldik. Çöle değil. Yağmur ormanı bildiğin. Neyse kum da var ama gidelim. Arkadaşlar amacımız şimdi yerlere bakalım. Abi sen niye elmas bulmaya gitmiyorsun diye sorarsan güzel bir ada arıyorum. Sen ne ya yürü koku. Tam artık burada inebilirim.
Asla ölmedim bu arada arkadaşlar bu modda. Ölürsem yeni mod açacağım artık yani. Ya yine mi koydum? Lan. Bilirsin. Lan 3 tane çıktı içinden, tövbe. Neyse. Lan. Burada şey taşlar. Bunları hiç kesemem şimdi. Kaç tane bölge geçtiğimizin arkadaşlar şu an çok kötüsünüz. Şaka şaka be. Bu gerçek hayatta değil ama bu modda. Ya. Maden. Düşünsenize. Bir zombi geliyormuş, bir vuruyormuş derken bal kabağı. Bu çok güzel bir haber bize göre arkadaşlar. Bana göre tabi, size göre değil. Size göre de olabilir ama. Çünkü ben sizin için video çekiyorum. Arkadaşlar bakın bal kabağı çıktığında %100 yakınınızda köy vardır demek. %100 ihtimal. Arkadaşlar şuradan gideceğim ben. Bir düz alan bulacağım. %100 vardır. Olmuyor olabilir arkadaşlar ama bulamıyor da. Ben bulamamış da olabilirim. Yanlış yönden gidiyor da olabilirim. Arkadaşlar ben şuraya doğru gideceğim. Buradan çıkar çünkü. Yoksa bütün ormanı gezerim yani. Bunu biliyorsunuz. Ve arkadaşlar gelin madene gidelim artık yani. Daha deminden beri madene gitmiyor. Elinde sonunda elmas bulacağız yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elinde sonunda bulacağız yani. Bir dakika ben envanter boşaltması yapacağım. Ya da yeraltı Ya da yeraltı ev yapalım mı arkadaşlar? Şuraya yapabiliriz bir tane büyük bir. Ya!
Ama şimdi yapıyoruz. Şu an hiç yapasım yok zaten şey arkadaşlar. Ocak arası yaptım. Arkadaşlar ocak arasını bilmeyenlere de söyleyeyim. Benim bir tane modum vardı. O modda Alperen'le biz ocak arası diye bir şey uydurmuştuk. Koydum. Abi beni de koysana la. Beni sevmiyor mu yoksa? Seviyorum seviyorum be. Tamam seni de şu kenara koyayım. Yok abi buraya koy. Tamam. Şurası da uyuma alanımız olsun. Şurayı da kapatalım. Arkadaşlar elinde sonunda tabii çıkacağız yani dışarıya. Düşünmeyin yani öyle. İşte Allah Allah. Yanlışlıkla biliyor. Hep burada kalacağımı düşünmeyin tabii yani. Bu buraya olmaz. Tam şöyle. Arkadaşlar siz görmezsiniz, özür dilerim. Pardon yani. Bak bir şey unuttum. Aç kalacağız şimdi. Dörtlük koyalım şuraya. Diğerleri kalsın. Şimdi madene gidebiliriz. Aa, direkt kömür çıktı. Ben de inşallah kömür çıkar diye dua edecektim tam arkadaşlar. Nasıl bir şansım var benim? Hep beraber. Arkadaşlar Instagram hesabım da yok. TikTok hesabım da yok benim. Niye diye sorarsanız ben açmayı bilmiyorum. Neyse gelip şurada şey yapalım.
Korkma. Korkmayın arkadaşlar. Bu sadece bir ses. Abi benim şansım ne kadar ya? Benim şansım hiç mi yok? Niye acaba benim girdiğim her yerden bir maden çıkmak zorunda? Yani benim hiç şansım yok mu benim? Madene girmeyeceğiz tabi arkadaşlar yani. Korkak kız. Korkuyoruz yani arkadaşlar. Ben madene asla girmem arkadaşlar. Kapayacağım orayı. Kapadıktan sonra girerim oraya. Elmas bularsın diyenler olabilir ama arkadaşlar oradan her türlü çıkar yani. Her türlü ölürüz orada yani. Orada ölme ihtimalimiz %1000 milyon. O yüzden gördüğünüz madene girmeyin demiş. Minecraft'ta. Arkadaşlar biz büyüyünce Minecraft açacağız. 15 yaşına falan geldiğimde yeni, yeni yer açacağım. Çünkü tabletle oynamayacağım. Bilgisayarla oynayacağım hep. Burayı kapa arkadaşlar. Şöyle yapın böyle durumlarda. Gelin böyle yapın yani. Başka ne diyebilirim? Şunun altına sıçtı. Şuraya gideceğiz. Dümdüz yol için. Şuradan inmeye devam edebiliriz. Blok vardı. Çok saçma bir blok arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir iyice maden kasıp geliyorum. Yani yukarıya çıkıp geliyorum. Yukarıya çıkalım arkadaşlar. Ha, dur. Evet arkadaşlar geldim. Kendi açlıklarımı doldurayım. Aa, bu bize lazım olacak yakında. Bunu da yapalım yani. Yakında lazım olacak tabi arkadaşlar. Siz bilmiyor musun bunun ne lazım olduğunu? Nedir yapmaya yarıyor bu? Bu da bilmeyen herhalde yoktur. Ben eskiden bilmiyorum. Hatta ben bilmiyordum arkadaşlar. Eskiden bunu bilmeyen vardır herhalde. De. Şu kesiciyi de şuraya koyalım. Demirleri niye ben hep harcıyorum ki? Şunları pişireyim. Hiç demirim yok arkadaşlar şu an. Demir kazmamın gücü de bitecek. Arkadaşlar en azından bir sürü tahtamız var yani. Bir dakika, gece olmuş mu diye bakayım ben. Olmuş. Tamam. Kapandı mı? Kapanmış. Her türlü kapanacak tabii. Bu başka bir şeymiş. Arkadaşlar boşuna paramız gitti. Boşuna demirimiz gitti. Arkadaşlar bu çok iyi bir şey. Yakında taş da pişireceğiz. Yani ne terli var ya. Daha yeni yıkandım. Ha, yine hemen terledim. Nasıl oluyor? Oğlum ne dönüyor tabi. Kova yapmaya gerek yok. Neden? Sen sor. Arkadaşlar buradan 3 tane şey bırak.
Ya bir tane yeter kardeş. Ha, hepsini verdim. Şimdi hepsini şuraya koy. Buna bir tane yeter kardeş. Ama sen üç de aldım. Ya. Harbi nasıl biter ya bu? Arkadaşlar kaç derece olduğunu söyleyin bana. Dünyanın en sıcak derecesi şu an benim burada yani. Abi nasıl bir sıcak derece? Ha. Gelmedi. Çıkmadı. Gelmedi, çıkmadı. Gelmedi. Çıkmadı. Geçmedi. Geçmedi. Yo yo. Şuraya da ışıklar koyayım arkadaşlar. Hey taksici. Ne lan? Hep beraber anne. Evet arkadaşlar doğru. Lan ben ayna yapmamışım. Yapmadım. Yapmadım. Her şeyi etmedim, yapmadım. Tövbe. Coffee toffee. Lan ne oluyor bismillah. Oğlum ne dönüyor? Ha çok şükür. Tövbe. Ha çok şükür dedim, bu çıktı lan. Yağmur çıktı. Yağmurda havayı kullanmak ne kadar zormuş. Yapmadım yapmadım. Ay. Keşke yağmur yağsa. Dışarıya çıkayım terli terli. Üş tövbe. Zaten hastayım ya. Ne diyorum? Ben burada. Burada.
Burada oynamaya çalışsam uyuyamam. Kenar kazımanda %100 ihtimal zombi gelecek. Niye ciraf? Mine ciraf. Mine ciraf. Neyse arkadaşlar, burayı sonra kazarız. Çok şimdi şeyimiz gitmesin. Ondan diyorum size. Bunu kıralım. Mine ciraft. Patlıyor ortam. Para ben ortam. Dert sigortam. Daha yeni geldim saat. Arkadaşlar. Bir dakika. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.